Buradaki devre parçasında KL arasındaki potansiyel fark 12 volt diyor ve AB arasını soruyor. Bu tür sorularda ne yapmak lazım? Devreyi düzenlemek lazım. Nasıl düzenleyebilirsiniz? Mesela şu noktadan yola çıkıp da bu noktaya giderken 6, 6, 6, 3'ü birbirine paralel. Yani şu şekilde 6, bir tane daha 6 ve diğer 6 birbirine paralel. Sonra şu noktadan şu noktaya giderken bakın bu 6 ile bu 3 birbirine paralel olduğu için devre devam ediyor. Bir 6 var, bir de 3 var birbirine paralel. Sonra şuraya direnci ana kolda paralel şu şekilde R olarak sona varıyor. Şimdi bana diyor ki baştan sona KL arası 12 volt. Şimdi burası 12 voltsa şuraya ve şuraya kaç volt düşer diye bakabilmek için bunların eşdeğerlerini bulalım. Mesela 6, 6, 6 paraleli kaç yapacak gördüğünüz gibi 2 ohm yapacak. Buradaki 6 ile 3 kaç yapacak? O da 2 yapacak. Şu paralel olan R'yi bakın ne yapmışlar? Figüran olarak kurmuşlar buraya. Şu 2 ile 2, 12 volt paylaştırmaya kalkarsam 6 volt buraya düşer. 6 volt buraya düşer eşit oldukları için. Bana şuradaki gerilimi soruyor gördüğünüz gibi. Bakın AB noktası arasındaki buradaki gerilimi soruyor. O yüzden de 6 volt Edirne şıkkı doğru cevaptır. İyi günler dilerim.